Orada mutlu musun? Peki ya Bihan? Umarım sana sorun çıkarmıyordur.
O cümlesini tamamlayana dek güneş ufukta batmaya başlar.
Tatlım, dediğim gibi orada 3 ay kalman gerekiyor ama Bihan sorun çıkarıyorsa o kadar kalmak zorunda değilsin. Buraya gelebilirsin kızım. Seni ben almaya gelirim. Tatlım, şu an yanında değiliz. Kendini çok yalnız hissediyor olmalısın.
Baba, şu anda yanımda olmasanız ne fark eder ki? Siz her zaman benim kalbimdesiniz zaten. Sizden cesaret alıyorum. Bu yüzden baba, lütfen benim için hiç endişelenme. Ayrıca günün birinde bu evde kalamayacağımı hissedersem o zaman yapacağım şey sizi aramak olacak. Baba, beni iyi dinle. Sağlığına dikkat etmen gerekiyor. Sakın sağlığını ihmal etme. Baba, ben seni daha sonra ararım, tamam mı? Senin gibilerin başına gelecek olan işte budur. Şimdi bana benim bir hatam yoktu diyeceksin. Pazarda herkesin önünde bana hakaret ettin. Ayrıca benim kekeme olmamla alay ettin. Ama bütün bunlar sana yine de yetmemiş ve benden sonra da birileriyle kavga etmişsin. Bihan, beni düşünmesen bile en azından annemin onurunu düşünmeliydin. Sana bir yemin ettirdim. Umarım sana neden hatalısın dediğimi şimdi anlamışsındır. Çünkü öyleydin, öylesin. Her zaman da öyle kalacaksın.
Ah!